Konuşulmadığında bile seni istiyorum diyen hiçbir şey, onun etrafınızda yaptığı sessiz şeyler kadar yüksek sesle konuşmaz. Kadınlar gerçek duygularını gizlemekte uzmandır. Ama gerçek şu ki vücut dilleri onları her seferinde ele verir. Size bakış şekli, saçına dokunuşu ya da vücudunu hareket ettirişinde arzu çığlık atan bir şey vardır. Ama bunu sıradan flörtle karıştırmayın. Burada oyunda olan şey çok daha yoğundur. Ve çoğu erkeğin yanlış yaptığı yer tam da burasıdır. Sadece nazik olduğunu düşünürler. Kibar davrandığını varsayarlar. Tam karşılarındaki işaretleri gözden kaçırırlar. Bu konuyu çok daha derinlemesine ele aldığım Kadınları Etkileme Sanatı e-kitabımı açıklamadaki linkten hemen indirebilir ve bir kadının gizli dilini tam anlamıyla çözebilirsiniz. Bu videoda bir kadının sizi arzuladığını hiçbir şüpheye yer bırakmayacak şekilde söyleyen on fiziksel işareti inceleyeceğiz. Bu işaretler incedir, genellikle radarın altında uçarlar ama inanın bana size bilmeniz gereken her şeyi anlatıyorlar. Ve derinlere indikçe daha önce fark etmiş olsanız da olmasanız da size gösterdiği çekimin gizli katmanlarını görmeye başlayacaksınız. Eğer bu içerik size değer katıyorsa kanalıma abone olmayı unutmayın. Her video kadınların zihninin derinliklerine yapılan bir yolculuk. Yorumlarda nerede olduğunuzu belirtin çünkü her yorumu okuyorum ve her birinizin hikayesi benim için değerli. İşaret bir. Uzayan dokunuşlar ve samimi jestler. Çoğu erkeğin yaptığı yaygın bir hata o kısa, görünüşte masum dokunuşları hafife almaktır. Sadece nezaket olduğunu düşünebilirsiniz. Daha derin bir anlamı olmayan dostça bir jest. Ama açık olalım, kadınlar gelişigüzel dokunmazlar. Özellikle çekiliyorlarsa. Bir kadının dokunuşu normalden sadece bir saniye daha uzun sürdüğünde, elinizi kolunuza ya da sırtınıza hafifçe koyduğunda, parmakları yanından geçerken elinize değdiğinde bu kasıtlıdır, bu arzudur, bu onun vücudunun ağzının söylemeyeceği şeyi iletmesidir. Bunlar sıradan jestler değildir, ipuçlarıdır. Yanınızdan geçerken elinin sizinkine değmesi ya da konuşma sırasında ön kolunuza yumuşak bir dokunuş olabilir. O ince anlar rastgele değildir. Daha derin bir şeyin sinyalini veriyor. Vücudu ona ilgilendiğinizi söylüyor ve fark etmeniz akıllıca olur. Ama çoğu erkeğin asla fark etmediği psikolojik dönüş noktası şudur. Bir kadın hiçbir şey hissetmediği bir erkeğe dokunmaz. Rahat ve çekilmedikçe fiziksel teması başlatmaz. Hissetmenizi istemedikçe kesinlikle uzun süre dokunmaz. Bu dokunuşlar sadece fiziksel yakınlıkla ilgili değildir. Duygusal bağlantı, güven, özlem ve daha yakın gelmeniz için sessiz bir davetle ilgilidir.
Uzayan bir dokunuş onun fısıldaması gibidir. Beni fark etmeni istiyorum, beni hissetmeni istiyorum ve tepkini görmek istiyorum. Kelimelerden daha yüksek sesle konuşur ve doğrudan arzuya konuşur. İşaret iki, alışılmadık derecede yakın mesafe. Yanınızda durmak ya da oturmak. Erkekler genellikle çok yakın duran veya oturan bir kadının garip ya da agresif olduğunu düşünme hatasına düşerler. Geri çekilebilir ya da rahatsız hissedebilirler, durumu tamamen yanlış okurlar. Ama gerçek şu, bir kadın aranızdaki fiziksel mesafeyi kapattığında bu asla tesadüf değildir. Kişisel alanınıza adım atıyorsa, konuşurken eğiliyorsa, başka yerlerde bol yer varken yanınızda duruyorsa ya da sıcaklığını hissedebileceğiniz kadar yakın konumlanıyorsa sakar değildir. Kendi ince kadınsı tarzında cesurdur. Bir kadın konuşma sırasında eğildiğinde, bir etkinlikte hemen yanınızda durduğunda ya da kalabalıkta yanınızda oyalandığında daha kişisel bir bağlantı arzusunun sinyalini veriyor. Alanınızı istila etmiyor. Mesafeyi küçültüyor, böylece varlığını hissediyorsunuz. Ve işte psikolojik bir sır. Kadınlar istedikleri erkeklere yaklaşırlar. Arzulamadıkları erkeklerden mesafe korurlar. Yakınlık her zaman çekimdir. Özel bir balon yaratmaya çalışıyor. Etrafınız insanlarla çevrili olsa bile sadece siz ve o olduğu bir alan. Çoğu erkek bunu kaçırır ama kadınlar kayıtsız oldukları erkeklere yaklaşmazlar. Ne duygusal ne fiziksel olarak. Yanınızda durmak için bahaneler bulmaya devam ettiğinde, oturduğunuzda dizleri sizinkine değdiğinde, parfümünü koklayabileceğiniz kadar yakın eğildiğinde bu tesadüf değildir, kasıttır, arzudur. Size doğru konuşulmamış bir çekimdir. Ne kadar yaklaşırsa ilgilenme olasılığı o kadar yüksektir. Daha derin bir duygusal bağlantı olsun ya da birçok durumda konuşulmamış bir fiziksel arzu olsun, yakınlık çekime eşittir. Mesafe ilgisizliğe eşittir. Her zaman bu kadar basittir. Ve size doğru hareket ettiğinde sizin de ona doğru hareket etmenizi umuyor. Hızlı bir soru. Hiçbir kadının biraz fazla yakın oturduğunu ya da durmasına gerek olmayan bir yerde durduğunu ve ancak sonradan sizi istediğini fark ettiğiniz oldu mu? Evetse izlemeye devam edin çünkü işaret üç neredeyse her erkeğin yanlış okuduğu ve yoğun arzunun en büyük ele veren işaretlerinden biri. İşaret üç, sık saç ya da boyunla oynaması. Erkeklerin yaptığı yaygın bir hata, bir kadının saçı veya boynuyla oynarken yaptığı şakacı jestleri basit kıpırdanma veya sinirli alışkanlıklar olarak yanlış yorumlamaktır. Ama açık olalım, bunlar rastgele hareketler değildir. Bunlar ilkel bilinçaltı çekim sinyalleridir. Parmaklarını saçından geçirdiğinde, yana savurduğunda ya da kulağının arkasına süpürdüğünde, özellikle size bakarken sadece saçını düzeltmiyor.
Önünüzde daha çekici görünmeye çalışıyor, bu içgüdüdür. Boynunun arkasına dokunduğunda, köprücük kemiğini sıvazladığında ya da boynunun yumuşak tarafını ortaya çıkardığında bu da tesadüfi değildir. Boyun vücudun en savunmasız ve samimi bölgelerinden biridir. Açığa çıkardığında ya da okşadığında bilinçaltında sizi içeri davet ediyor, rahat hissettiğinin ve daha fazla bağlantı arzuladığının sinyalini veriyor. Psikologlar buna çam ağacı davranışı der. Kadınların bir erkeğin onları fark etmesini istediklerinde yaptıkları şeydir. Bunun anlamı şudur: sizden haberdardır, size çekilmiştir. Kadınsı, yumuşak ve arzu edilir görünmeye çalışıyor. Bu jestler kasıtlıdır ve dikkatinizi çekmek için tasarlanmıştır. Boş davranış değildir, tesadüf değildir, iletişimdir. Onu fark etmenizi istiyor. Aranızdaki enerjiyi hissetmenizi istiyor. Herkese göstermediği kadınsı tarafını görmenizi istiyor. Bu küçük ince hareketler ilgisi hakkında çok şey anlatır. Kelimeleri kullanmadan çekim iletmeye çalışıyor. Ve inanın bana, bir kadın kendini çekilmediği erkeklerin önünde böyle saçına dokunmaz. Bu onun vücudunun seni düşünüyorum, sana açığım, beni fark ediyor musun demesidir. İşaret dört. Dudakları ince ısırma veya yalama. Erkekler genellikle dudak ısırma veya yalamayı sadece alışkanlıklar veya dalgın jestler olarak görürler ama gerçekte fark edebileceğiniz cinsel gerilimin en belirgin işaretlerinden biridir. Bu eylemler nadiren tesadüfidir. Bir kadın sizinle konuşurken veya göz teması kurarken dudaklarını ısırdığında veya yaladığında sadece görünümüyle oynamıyor, arzu sinyali veriyor. Çok fiziksel, çok gerçek bir arzu. Dudak ısırmak flörtün en ilkel biçimlerinden biridir çünkü gözlerinizi ağzına çeker. Ve psikolojik olarak ağız samimiyet, şehvet ve çekimle ilişkilidir. Kadınlar bunu içgüdüsel olarak bilir. Bilinçli olarak beni istemesini sağlamak için dudağımı ısırayım diye düşünmüyor olabilir ama vücudu çekim yükseldiğinde doğal olarak yapar. Sizi içeri çekmenin ince, içgüdüsel bir yoludur, neredeyse bir davet gibi. Etrafınızda gergin olduğunda, heyecanlı olduğunda ya da konuşmadan daha fazlasını hayal ettiğinde dudağını ısırır. Genellikle kısa ve bilinçsiz olan bu küçük jestler bir uyarılma yöntemidir, zihninin ve vücudunun size tepki verdiğinin bir işaretidir. Ve çoğu erkeğin anlamadığı kısım şudur. Bir kadın çekilmediği bir erkeğin etrafında asla dudaklarını böyle yalamaz veya ısırmaz. Bu istemsiz, biyolojik, içgüdüseldir. Kontrolünden sızan arzudur. Farkında olmasa da vücudu açık bir mesaj gönderiyor. Daha fazlasını, daha yakınını, daha fiziksel bir şeyi düşünüyor. Sessiz ama güçlü bir ipucudur. Çoğu erkeğin gözden kaçırdığı bir şey. Ama kadın psikolojisini anlayan erkekler hemen fark eder. Dudaklarına dikkat çekiyorsa sizi yüksek sesle söylemediği bir şekilde düşünüyor.
Devam etmeden önce önemli bir şeyi hatırlamanızı istiyorum. Bir kadının gözleri kelimeleri söylemeden önce gerçeği ortaya çıkarır. İşaret beş, çekimin en güçlü göstergelerinden biridir ve saklaması neredeyse imkansızdır. Dikkat edin çünkü bu sonraki işaret her şeyi açığa çıkarıyor. İşaret beş, yoğun göz teması, genellikle genişlemiş göz bebekleriyle. Çoğu erkeğin yaptığı yaygın bir hata, göz temasının gücünü hafife almaktır. Bunu basit nezaket veya sosyal görgü olarak yanlış okurlar. Ama göz teması vardır ve sonra göz teması vardır. Bir kadın uzun süre gözlerinize kilitlendiğinde ve göz bebeklerinin genişlediğini fark ettiğinizde bu tesadüf değildir. Çekime yanıt veren biyolojidir. Genişlemiş göz bebekleri arzunun en güvenilir işaretlerinden biridir çünkü kontrol edemez, taklit edemez. Vücudu birini istediğinde otomatik olarak yapar. Bir kadın çekildiğinde, heyecanlandığında veya duygusal olarak uyarıldığında göz bebekleri baktığı şeyin daha fazlasını almak için genişler. Siz, bakışı ne kadar uzun süre tutarsa size duygusal ve fiziksel olarak o kadar çekilmiştir. Gözleri yumuşar, ifadesi sıcak olur, dikkati size lazer odaklıdır, gözler ruhun penceresidir ve bu durumda çekiminin pencereleridir. Konuştuğunuzda, hareket ettiğinizde veya basitçe yanında durduğunuzda bakışı oyalanıyor veya daha yoğun hale geliyorsa sizi sadece fark etmiyor, hissediyor. Çoğu erkeğin basit dikkat için karıştırdığı şey aslında duygusal uyarılmadır. Arkasındaki psikoloji basittir. Uzun göz teması ilgiye eşittir. Yumuşak gözler rahatlığa eşittir. Genişlemiş göz bebekleri arzuya eşittir. Size bakıyorsa, bakışını kaçırıp tekrar geri bakıyorsa, özellikle hafif bir gülümsemeyle, bu zihninin seslendiremediği düşünceleri eğlendirdiğinin açık bir işaretidir. Konuşurken dudaklarınıza bakıyorsa, bu daha da güçlü bir işarettir. Sizi öpmeyi düşündüğü anlamına gelir. Bu rastgele değildir. Bu kibar değildir. Bu gözleri aracılığıyla iletilen arzudur. Ve kadın psikolojisinde gözler her zaman gerçeği ortaya çıkarır. İşaret altı, boynunu veya diğer savunmasız alanları açığa çıkarma. Birçok erkek vücut dilinin, özellikle de boynunu açığa çıkarmanın bu ince eyleminin güçlü bir anlam taşıdığını fark edemez. Bir kadın başını geriye eğdiğinde, saçını yana çektiğinde veya boynunun görünür olmasına izin verdiğinde bu sadece sıradan bir jest değildir. Güven ve çekimin açık bir sinyalidir. Boyun insan vücudunun en savunmasız bölgelerinden biridir. Büyük arterlerin bulunduğu yerdir. Güvensiz hissettiğimizde içgüdüsel olarak koruduğumuz yerdir. O yüzden bunu size gösterdiğinde, saçını kulağının arkasına süpürdüğünde, konuşurken boynunu gerdiğinde ya da o narin alanı açığa çıkaracak şekilde başını çevirdiğinde bu yanınızda rahat ve güvende hissettiği anlamına gelir. Ve güvenlik kadın arzusunun temelidir.
Size eğilme şekli, başını nazikçe çevirme şekli, hatta elini boynuna koyma şekli olsun. Bu eylemler kasıtlıdır. Sadece hassas bir alanı görmenize izin vermiyor. Sizi daha yakına davet ediyor. Bu ilkeldir. Psikolojide buna boyun eğen vücut dili denir. Zayıf anlamda değil ama kadınsı bir şekilde. Çekilen bir kadın savunmasız alanları açığa çıkarır çünkü sana güveniyorum, yanında güvende hissediyorum, samimiyete açığım sinyali veriyor. Bu onun vücudunun daha yakın gelme izniniz var deme şeklidir. Sıradandan daha fazlasıdır, dostaneden daha fazlasıdır. Dikkatinizi çekmek, içinizde bir şeyi karıştırmak, sizi enerjisine çekmek için tasarlanmış derin bir biyolojik ipucudur. Bir kadın fiziksel olarak gardını indirdiğinde, duygusal ve cinsel çekimin en güçlü işaretlerinden biridir. Bu sadece flört değildir, bu davettir. Şimdi işaret yediye geçmeden önce bir şey hayal etmenizi istiyorum. Bir kadınla konuşuyorsunuz ve aniden yanakları kızarıyor, teni ısınıyor ve tüm enerjisi değişiyor. Çoğu erkek ne olduğunu anlamayacak ama siz işaretten sonra anlayacaksınız. Ve inanın bana, buna bir daha asla aynı şekilde bakmayacaksınız. İşaret yedi, kızarmış ten veya artan vücut ısısı. Birçok erkeğin yaptığı yaygın bir hata, kızarmış ten gibi çekimin ince fiziksel işaretlerini fark edememektir. Yanaklarının biraz daha ısındığını görebilir veya yüzünün yumuşak bir pembe tonu aldığını fark edebilirsiniz. Bunlar sadece gerginliğin işaretleri değildir. Çekime karşı doğal, istemsiz tepkilerdir. Bir kadın arzu hissettiğinde kan akışı artar. Vücudu zihni kontrol etmeden önce tepki verir. Nabzı hızlanabilir, nefes alışı değişebilir. Etrafınızdayken hafifçe terlemeye bile başlayabilir. Bu değişiklikler sadece fiziksel değildir. Çok şey anlatırlar. Vücudu kelimenin tam anlamıyla varlığınıza tepki veriyor. Kimyanın gerçek olduğunun sinyalini veriyor. Bu biyolojidir, bu içgüdüdür, bu uyarılmadır. Ve çoğu erkeğin bilmediği şey şudur. Bir kadın çekildiğinde teninin kızarmasını durduramaz. Kelimelerini kontrol edebilir ama biyolojik tepkilerini değil. Teni onu her seferinde ele verir. Taklit edebileceği bir şey değildir. Gizleyebileceği bir şey değildir. Bir kadının yanakları etrafınızda kızardığında bunun nedeni duygularının ve çekiminin yoğunlaşmasıdır. Bu özellikle size bakarken, şakalarınıza gülerken veya enerjinizin onu etkilediği kadar yakın dururken geçerlidir. Vücut ısısı yükselir çünkü bir şey hisseder, duygusal bir şey, fiziksel bir şey, kabul etmeye hazır olmayabileceği ama vücudunun size zaten gerçeği söylediği bir şey. Bu rahatlığın, arzunun ve gerçek, inkar edilemez kimyanın bir işaretidir. Dostça ilgi değil, nezaket değil, çekim. İşaret sekiz, yumuşak, alçaltılmış bir ses veya baştan çıkarıcı ton.
Erkekler genellikle bir kadının ilgilendiğinde sesindeki ince değişikliği kaçırırlar. Gözden kaçırması kolaydır, ancak daha yumuşak, daha şehvetli bir sesle konuştuğunda bu tesadüf değildir. Samimiyet yaratmaya çalıştığında tonu alçalır. Daha yavaş, daha nazik konuşur. Kelimeleri neredeyse süzülür. Sanki anın daha uzun sürmesini istiyor. Sesinin sesi yumuşar, sizi içeri çeker, söylediğine ve daha da önemlisi kendisine dikkat etmenizi sağlar. Bunu size daha yakın konuşurken veya sesinin daha şehvetli ve samimi hale geldiği özel bir konuşma sırasında fark edebilirsiniz. Bunu bilinçli olarak yapmıyor. Çekimin doğal bir sinyalleme yoludur. İşte arkasındaki psikoloji. Kadınlar içgüdüsel olarak kendileriyle güvende hissettikleri erkeklerin yanında seslerini yumuşatırlar. Alçaltılmış bir ses duygusal savunmasızlığı gösterir. Baştan çıkarıcı bir ton arzu ve güvene işaret eder. Bir kadın çekildiğinde ses telleri gevşer. Sesi daha nefesli, daha sıcak ve daha davetkar olur. Aranızdaki duygusal gerilimi artırır. Kimyayı derinleştirir. Söylediği her kelimeyle sizi içeri çeker. Sesi manipülasyon için değil, bağlantı için bir araç haline gelir. Bunu hayal edin. Onunla normal konuşuyorsunuz. Sonra aniden tonu düşer, hafifçe eğilir ve sesi sadece sizin duyabileceğiniz kadar yumuşar. Bu samimiyettir, bu ilgidir, bu arzudur. Bir kadının sesi kullandığı en baştan çıkarıcı araçlardan biri olabilir ve böyle değiştiğinde sizin kelimelerin ötesinde bir şekilde çekildiğinin açık bir işaretidir. Etrafınızda sesi yumuşarsa sizi herkesin giremediği bir alana sokuyor. İşaret dokuz hakkında konuşmadan önce kendinize şunu sorun. Hiçbir kadın size kazara dokundu, kolunuza sürtündü veya biraz fazla yakın eğildi mi? O an elektrikli, kafa karıştırıcı veya şüpheli bir şekilde tesadüfi hissettiyse hazır olun. İşaret dokuz bu anlarda gerçekte ne olduğunu açığa çıkarıyor ve cinsel arzunun en güçlü işaretlerinden biri. İşaret dokuz, sık fiziksel temas veya kazara dokunmalar. Erkeklerin yaptığı yaygın bir hata, sıradan dokunuşları özel bir şey olmayan olarak yorumlamaktır. Sadece dostça bir jest veya bir kaza olduğunu düşünürler. Ama bir kadın kazara size sürtündüğünde veya size dokunmanın yollarını bulduğunda elinin kolunuza sürtünmesi, dizinin sizinkine dokunması veya ayağının masa altında sizinkine sürtünmesi olsun, tesadüften çok uzaktır. Bu ince fiziksel anlar kasıtlıdır. Suları test ediyor, alanı kapatıyor, yeterince rahat ve yeterince çekilmiş olduğunu ve temas kurmak için sinyal veriyor. Kadınlar erkeklere kazara dokunmazlar. Tekrar tekrar değil, amaçla değil, bir an fazla süren o nazik yumuşaklıkla değil, ikinizi de. Bu onun sana yakın olmayı seviyorum, seni hissetmek istiyorum, bu bağlantıyı sen de hissediyor musun deme şeklidir. Ve işte daha derin gerçek, kadınlar bir erkeğin tepkisini ölçmenin bir yolu olarak fiziksel teması kullanırlar.
İyi yanıt verirseniz, mevcut kalırsanız, göz teması kurarsanız veya basitçe gülümserseniz daha da kendine güvenir ve dokunmalar daha sık hale gelir. Geri çekilirseniz hemen ilgilenmediğinizi anlar. Bu dokunmalar onun kelimelersiz bir bağ kurma yoludur, incedir, samimdir, kasıtlıdır. Yani bir dahaki sefere kazara bir dokunuşmuş gibi görünen şekilde size uzandığında görmezden gelmeyin, size çekildiğini ve fark etmenizi istediğini söylüyor. İşaret on, anda oyalanma veya yakın kalma bahaneleri bulma. Erkekler genellikle bir kadın bir konuşmada oyalandığında veya yakın kalmanın yollarını bulduğunda daha derin anlamı kaçırırlar. Davranışını reddetmek kolaydır, sadece kibar veya dostça olduğunu düşünmek. Ama gerçek şu ki yanınızda kaldığında, etrafınızda olmanın yollarını aradığında veya konuşmayı uzattığında size zamanını ve enerjisini yatırıyor. Ve bir kadının zamanı asla rastgele değildir. Bir kadının varlığı asla tesadüfi değildir. Oyalanan bir kadın arzunun en güçlü sinyallerinden biridir. Hem fiziksel hem de duygusal olarak yakın olmak istiyor ve daha derin bir bağlantı kurmak için alan yaratıyor. Bir partide size yakın kalması, konuşmayı sürdürmek için bahaneler bulması veya grup dağıldıktan sonra rahatça ortalıkta dolaşması olsun, hepsi onun ince davetinin bir parçasıdır. Anın bitmesini istemiyor. Enerjinin düşmesini istemiyor. Bağlantının solmasını istemiyor. Bu onun burada bir şey hissediyorum, bundan zevk alıyorum, sizden uzaklaşmaya henüz hazır değilim deme şeklidir. Ve bu, kadınların istemedikleri erkeklerin etrafında oyalanmadığı için en güçlü işaretlerden biridir. Onları sıkan erkeklerle konuşmaları uzatmazlar. İçlerinde bir şey onları size doğru çekmedikçe daha uzun süre kalmazlar. Ne kadar uzun süre kalırsa o kadar netleşir. Hoşça çal demeye hazır değil. Anın devam etmesini istiyor ve aynı şeyi hissetmenizi umuyor. Bonus puan hareketlerinizi yansıtıyor. Bir kadın hareketlerinizi, jestlerinizi veya hatta ses tonunuzu yansıtmaya başladığında size daha derin bir düzeyde bağlı olduğunu gösteren bilinçaltı ve güçlü bir yoldur. Bunu kasıtlı olarak yapmıyor. Tamamen içgüdüseldir. Oturuş şeklinizi taklit etmesi, el hareketlerinizi kopyalaması, duruşunu siz ayarladığınızda ayarlaması ve hatta ifadelerinizi yankılaması olsun sizinle batıyor. Psikolojide buna uyum yansıtması denir ve duygusal çekim ve güvenin en güçlü göstergelerinden biridir. Bir bağ kuruyor, kendini ritminize hizalıyor, enerjisini sizinkiyle eşleşecek şekilde ayarlıyor, oturuş şeklinizi taklit etmesi veya kollarınızı çaprazladığınızda çaprazlamak gibi küçük jestler olsun. Uyum kuruyor ve güçlü bir duygusal bağ gösteriyor.
Bu son işaret her şeyi bir araya getiriyor. Sizi yansıtıyorsa enerjinize tamamen ayarlı olduğunun açık bir göstergesidir. Ve daha da önemlisi, daha derin bir bağlantı kurmakla çok ilgileniyor. Çekimin nihai işaretidir çünkü sadece fiziksel olarak size çekilmediğini gösterir. Duygusal olarak meşgul, psikolojik olarak hizalanmış ve hem fiziksel hem de zihinsel olarak sizinle eşleşmeye çalışıyor. Bir kadın sizi yansıttığında sadece görüş alanında değil, zihninde olduğunuz anlamına gelir. Özetlemek gerekirse, bir kadının sizi cinsel olarak ele geçirmek için çok çabaladığını kanıtlayan on fiziksel işareti ele aldık. Bu işaretler incedir ama güçlüdür. Uzayan dokunuşlardan yumuşak alçaltılmış sese, size yakın kalma bahaneleri bulma şekline kadar bu sinyallerin her biri derin bir psikolojik anlam taşır, çoğu erkeğin tüm hayatları boyunca gözden kaçırdığı bir anlam. Unutmayın, her zaman kelimelerle ilgili değildir. Kelimeler yalan söyleyebilir, kelimeler kibar olabilir, kelimeler filtrelenebilir ve kontrol edilebilir. Ama vücut dili, vücut dili asla yalan söylemez. Sözsüz ipuçlarına dikkat edin. Vücut dili olsun, size dokunma şekli olsun, kapattığı mesafe veya yaratmak istediği alan olsun, hepsi çekiminin açık bir göstergesidir. Bu işaretler sıradan flörtten daha fazlasıdır. Derin bir arzu gösterirler, yüksek sesle söylemeye hazır olmayabileceği ama vücudunun zaten itiraf ettiği bir arzu. Bu işaretleri şimdi görüyorsanız aşağıya "şimdi görüyorum" yazarak bize bildirin. Yorumunuz videonun algoritmanın derinliklerine inmesine yardımcı oluyor ve bana kadın psikolojisini daha derin bir düzeyde anlayan bir erkek türü olduğunuzu söylüyor.